Ne oldu Tin?
Şu anda ofisin alt üst edilmiş durumda Kong.
Vasiyet.
Nasıl gidiyor Namop? Hallettin öyle değil mi?
Pral yola çıktı bile. Çoktan Namlı'nın salonuna varmıştır.
Yerinde olsam Namlı'na bu vasiyetten bahsederdim. Çünkü her an Rat halan her şeyi öğrenebilir. Ve eğer bunu öğrenirse inan bana bu işin içinden asla çıkamayız.
Evet, farkındayım. Ama bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Evet, burası.
Hadi başlayalım. Kesin şunu.
Hey, durun. Kesin şunu. Bırak. Bu gerçekten de Pimpit.
Kong'un tek sevgilisi benim. Kong senin gibi bir kız arkadaşı ne yapsın? Hem onun karısı ben olacağım.
Jenny de nereden çıktı?
Kim isterse Kong onun olsun. Artık endişelenmenize hiç gerek yok.
Ratana.
Lütfen yeğenimin hayatından çık git. Onu sadece kendi çevresinden zengin kızlar hak edebilir, tamam mı? O kız da yeğenim Fa.
Yalancı Yarim yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.